Evet, 1993'ün en parlak 3 yıldızından biri siz olabilirsiniz. İnterstar'ın 1993 güzellik yarışmasında kraliçelik tacı sizin olabilir. 1992'de bu rüya benim oldu. Şimdi sıra sizde. Önünüzde açılacak o muhteşem dünyaya düşlerinizden bile geçiremediğiniz fırsatlara hazır mısınız? O halde hiç durmayın. İnterstar 1993 Türkiye Güzellik Yarışması başvuruları başladı. Başvuru masalarından formlarınızı hemen alın ve en geç 14 Mart Pazar gününe kadar formda belirtilen adreslere iletin.
Güzellik yarışması başvuru masaları. İstanbul Swiss Otel, Ankara Hilton, İzmir Hilton.
Bu illere ulaşamıyorsanız bir boy, bir portre fotoğrafınız, öğrenim durumunuz, vücut ölçüleriniz ve özelliklerinizi belirten kısa mektubunuzu posta kutusu 80, Sirkeci, 34412 İstanbul adresine gönderin. Hepinize iyi şanslar.